Sevgili günlük. Keşke zamanı geriye sarabilseydim. Bugün öğretmen beni gösterdi. Bütün sınıfın içinde hareketlerimin doğru olduğunu söyledi. Ben de çok utandım. İlk açılış dansımızı yaptık bu arada. Bugün balede yine çok eğlendim. Dünya dans gününe bir ay kaldı. Fındık kıranı yapıyoruz. Öğretmen Japon bebek olduğumu söyledi. Duyunca çok mutlu oldum. bugün de bir sürü dans çalıştım. Sonra bale dersinden çıkıp kemana gittim. Öğretmen fena değil dedi. Annemler konservatuara hazırlık için öğretmen tutmuşlar. Adı da Marina, Rusmuş. Bana kilo ver dedi. Bu hafta pek veremedim, hala 32 kilodayım. Ama olsun, zayıflayacağım. yarın beni tartacak çok gergin. Kazandım. Evet kazandım. Sonunda bir yıl sonra konservatuarı kazandım. Aşırı mutluyum. Bugün bale harikaydı. Sadece streç hareketlerini yaptırdım. Bugün de güzeldi. Ama soyunma odamız çok küçük. Konservatuar da biraz pis. Her şey aynı. Gayet güzel. Çok güzel. Böyle olması normal mi? Değil tabii. Sonuçta her çıkışın bir inişi var. Bütün güzellikler sürekli bizim tarafta olacak diye bir şey yok. Bale berbattı. Koca her zamanki gibi çok kızdı. Sınav yaptı, ilkelenen ben oldum. Ama ben bütün hareketleri biliyordum, sadece heyecan yapmıştım. Bu hayattan nefret ediyorum çünkü bale solfej piyano var. Artık dayanamıyorum. Bugün anneme ağladım. Bale'yi bırakmak istediğimi söyledim. Çünkü kalbimi çok kırıyorlar. Gösterimizin olduğu günde ayaklarım yine su toplamıştım. Her pointe çıkışımda acıyordu. Acıyı nasıl dindireceğimi de hiç bilemiyordum. Ama o heyecanla acı yok oldu. Yanlış kas. Her gün, her hafta çalıştım. Üç derse birden girdim. Hocanın söylediği tek şey yanlış kasımı çalıştırdım. Ayaklarım deli gibi acıyor. Ama ölmedim ya. Sadece bir kilo aldığım için konservatuara devam edemedim. Her yemek yemeden önce annemden izin almaktan, kalori hesaplamaktan, bu kadar çok çalışmama rağmen karşılığını alamamaktan çok sıkıldım. sevgili günlük bugün oyunumuz çok güzel geçti. Ben ara alkış aldım.